Tabii mümin cennete gittiğinde inşallah orada peygamberlerle beraber, değil mi?
Elhamdülillah.
Etrafındaki topluluk, sahabelerle beraber hepsinin e, anlatacağı bir zorluk ortamı var. Çok büyük zorluk ortamları var zahiren dünyada yaşadıkları. Orada müminin de böyle şerefle anlatacağı, Allah yolunda tebliğ yaparken, fikri mücadele yaparken karşılaştığı zorluk ortamlarını şerefle anlatacağı anılar olması lazım.
İnşallah. İnşallah.
Aynı zamanda inşallah.
Ya mümin e, anlamıyorlar. Belaya talip olan adam zaten. Yani <laughs> hocamız diyor, bir bela olmazsa diyor ben durumu gözden geçiririm demişti. Yani o hep belanın en fazlasına gidiyor zaten. Mesela akıl hastanesinde ne kadar zorlu bir ortam.
Evet.
Yani oraya almışlar, adam diyor ki Yıldırım Aksu'ya çıkamazsın buradan diyor. Yani bu işleri bırakmazsan diyor. Bu işleri derken Allah affetsin. Yani kitap yazmayı durduracaksın. Bu Yahudilik Masonluk kitabı işte basılıyor o dönemde. Basmayacağım bunu diyor. Bütün faaliyetlerini durduracaksın diyor. Yoksa buradan çıkamazsın diyor. Ve hakikaten yani orada on ay kalıyor. on dört A diye bir yer var. Berbat bir yer yani böyle.
Değil mi? Normal bir kişinin kaldığı bir şey bir ortam değil. Ki hocamız ne diyor?
Hiç yani
Yani belki de hayatımda en zevk aldığım ortamlardan birisiydi diyor. Yani o, o kadar zorluk ortamında e, çok büyük zevk aldığını söylüyor hocamız inşallah. Yani Allah daha doğrusu inşallah kendisini o şekilde göstermiştir.
tabii Allah Allah beraber onu. Ben orada diyor bir alamet olsun diye Kuran'ı açtım diyor.
Hmm.
Rabbin sana yetmez mi ayeti geldi diyor inşallah.
Maşallah,
Maşallah.
Maşallah.
maşallah, subhanallah.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Ya o ortamda biz yani giden öğrencilere yine tebliğ yapıyordu hocamız.
Maşallah.
<laughs> Ya faaliyeti yani bırakmak şöyle dursun. Orada devam ediyor. Durduramıyorlar zaten. Durduramazlardı Allah'ın izniyle. Bu sefer doktorlarla ve hemşirelerle girişmesini yasaklıyor. Fark ediyor mu? Hiç fark etmez. Orada ondan sonra çıkıyor gene kitabı basıyor. Çünkü hep Allah rızasına uygun hareket ediyor. Hocamızın istediği herkes için güzellik istiyor. Bütün insanlık için hatta böyle. Hani sadece yakın çevresi İstanbul, Türkiye değil, Fransa'sı da, Afrika'sı da, Güney Amerika'sı da her yerde güzel ahlak hakim olsun.
İnşallah.
Niye komünizm olsun, insanlar ezilsinler, katledilsinler, açlıktan insanlar ölsün, işte e, savaşlar olsun, o onu saldırmaya şey ediyor, öbürü ona bilmem karşılık veriyor. Müslümanların e, ırzına geçiliyor, değil mi? Şehit ediliyor. Niye olsun bu olmasın diye çabalıyor işte. Nasıl çabalıyor? Bütün hayatını feda yani e, Allah yolunda feda ederek inşallah, adayarak. Ama Allah onu da bildiriyor hayatta. Allah e, da e, adak adamışlardır diyor. Kimi beklemektedir? Kimin adağını gerçekleştirmiştir diyor. Şehit olmuştur diyor inşallah.
Hmm.
İnşallah.
Maşallah.
İki güzellik var Müslüman için. Ya gazi olmak ya şehit olmak. İkisi de mükemmellik inşallah.
Elhamdülillah.
Hocamız da böyle hani diyor ya hocamız o suikast girişimleri oluyor. Gelir gelmez yedi kurşun sıkıyorlar zaten şeye. Kahvenin yazmışlar Adnan Oktar bin dokuz yüz elli altı diye böyle tozun üzerine. Zaten biliniyor hemen çünkü bütün, sıfırdan hemen faaliyete başladığı için hocamız hemen biliniyor, hemen kurşunlanıyor bulunduğu yer. O e, bu, e, oturduğu yere yedi tane kurşun sıkıyorlar. Okulda öyle tehdit ediyorlar. Sen bunları durdur diye komünistler hemen geliyor konuşmaya başlıyorlar. Hiç fark etmiyor. dokuz tane suikast girişimi, hapis, tutuklama, ondan sonra akıl hastanesi hep artarak devam ediyor.
Ama işte bu çok güzel ahlak. Nitekim Şeyh Nazım diyor ki bakın Şeyh Nazım Hazretleri, biz onu kaldıramazdık diyor o hastane ortamı için.
Evet.
İnşallah.
Hakikaten çok farklı bir ortam. Onu bilen bilir yani görenler bilir o zaman şeydenler. Ben de orada görmüştüm hocamızı. Ama o ortamda hocam, canım hocamız gelenleri şey diyordu, te tebliğ yapıyordu.
Tebliğ yapıyorlar.
Gelenlerin e, se, se, moralini <laughs> yükseltiyordu.
Moraline.
Kendi morali o kadar yüksek ki Allah'ın izniyle.
Maşallah.
Çok derin tevekkül işte. O çok etkileyici.
Maşallah.
O ortamda yani hiç taklit edilemem mümin özelliği. E, müminin imanının derecesi zorluk ortamlarında belli olur. Değil mi? Hemen mesela zorluk ortamında Peygamberimiz döneminde münafıklar ölüm baygınlığı bak bakanın çökmüş olduğu gibi baktıklarını görürsün diyor böyle. Hemen çözülüyorlar, çatlıyorlar, uzaklaşıyorlar, kaçıyorlar.
İnşallah.
En zor ortamda da en üstün ahlak kendini gösteriyor. İşte öyle ortamda mükemmel ahlakı, derin tevekkülü akın akın gidiyorlardı onun için doktorlar onu görmeye.
Maşallah.
Maşallah.
Hocam, hocamızda e, çok güzel ahlak özellikleri var. Tüm bu zorluklara rağmen e, bu zorluğu çıkartan kişilere e, karşı her zaman Allah razı olsun demiştir. Yani e, hiçbir şikayeti olmaz o kişilerden. Yani Allah'ın özel yarattığını bildiği için ortamları e, hiçbir zaman ne kim besler, herkesin iyi olsun, güzel olsun, e, adalet olsun istiyor inşallah ve e, en güzel şekilde de bizlere gösteriyor bunu.
İnşallah.
Evet hocam.
Mesela, pardon buyurun hocam.
Yok buyur.
İşte mesela hastalık döneminde hocamız kampanya yapıyor. Ya kampanya yapıyor derken e, kampanya yapmadı da devlet yaptı tabii kampanyayı. Ama hocamız yani değil mi?
Destek ver.
Fikir fikir yani şeyde hep destek oldu inşallah. E, söyledi hocamız, dedi ki böyle bir şey olduğunda değil mi? Hapis olur yani <laughs> normal. O dönemde öyle oldu hakikaten. Soruşturma üstünde soruşturma açıldı. Yani Türkiye tarihinin en büyük sivil hareketi, dünya tarihinin en büyük sivil hareketi. Kan bankası kuruluyor, devlet yapıyor. Ondan sonra soruşturma üstüne soruşturma. Yani hapis geliyorum diyor. Ama dedi bir kardeşimiz dedi ölmek üzere dedi, değil mi inşallah?
Maşallah.
Her şeyi yaparız dedi onun için dedi inşallah. Bu kadar vefa, bu kadar sadık, bu kadar ahlaklı, bu kadar güzel ahlaklı bir insan sevilmez de ne yapılır?
İnşallah.
Maşallah.
Ayağının tozu olur insan ya. İnşallah kapısında yatar insan.
İnşallah.
Değil mi?
Allah şükür olsun maşallah.
Maşallah.
Ölene kadar beraber, inşallah sonsuza kadar beraber oluruz Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Allah nasip etsin inşallah hepimize.
İnşallah.